Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Ee, Rabbim inşallah seneye de çıkmayı nasip etsin. Ee, tüm arkadaşlarım bayramını kutluyorum buradan. Videoyu da böyle bir güzellikle açmak istedim. Böyle bembeyaz çok güzel bir primulina. Ee, biliyorsunuz bende bunun üç, dört hatta beş çeşidi var. Hatta altı çeşidi var. Ee, ama bunlardan, bu özel türlerden şu anda e, satışım yok. Biliyorsunuz sadece e, mor açan, e, yeşil, e, benekli yeşil, benekli değil de çizgili yapraklının e, fidelerinden satışta var. Bunlardan henüz satışta yok arkadaşlar. E, üretimi aldım. İnşallah fideler çıktığında size yine inşallah e, duyuruda bulunacağım. Yine video çekeceğim satışta diye. E, bunlardan fide yok ama isteyen arkadaşlar oluyor. Bazen böyle yaprak satışı da yapabiliyorum. E, isteyen yaprak alabilir, isteyen de fidelerini bekleyebilir. İnşallah hayırlısıyla fidelerimiz çıkarsa. Böyle arkadaşlar, bununla başladım. Biliyorsunuz dün video çekemedim, ondan önce de çekemedim. Malum bayram hazırlığı, bayram alışverişi derken bir türlü fırsat bulamadım. Hatta yeni özel tür miniler gelmişti. Onları bile çekemedim size. Arefe günü gelmişti. Ee, ben evde yoktum, çocuk aldı kargoyu. Ee, onlar da inşallah biraz sonra göstereceğim size. Buradakilerin e, içinde kaşık olanların birçoğu e, satıldı arkadaşlar. Şöyle arkada da var. E, form olarak çok güzel formları. Burada da daha güzel oldular sanki. Şöyle burada e, geçen gün arkadaşım biri yoğurt e, fidesini sordu, resmini sordu. Ben videodan çekip attım ama galeride bazen de çok fazla resim olduğu için siliyorum. Silinen resimler arasındaydı galiba ki bulamadım. Böyle videodan çektim attım. Soran arkadaş bu videoyu izliyorsa e, buradan çiçeğinin nasıl olduğunu çok iyi bir şekilde, net bir şekilde görebilir. E, bu yoğurt e, çiçeği arkadaşlar. Şimdi e, ilk açtığında böyle oluyor. Şurada yoğurt. E, çiçek üzerinde kaldığı sürece rengi değişiyor biliyorsunuz. Aldığı ışıkla da alakalı renk farklılıkları olabilir. Şurada bir tane de fidesi var. Kestiğimi dikmiştim. İnşallah bu da e, şöyle yeni yapraklar çıkartıyor. Küçük bir kök atmıştı. Hemen toprağa diktim. E, sadece yoğurt e, fidesi bir tane var arkadaşlar. Şöyle güzel bir formu var onun da. Şöyle gösterebilirim. E, yeni fideler de geldi. İnşallah onları da şimdi size göstereceğim. Bunlardan anaçlar almayı düşünüyorum. Bunlardan yine e, elimden geldiğince fiyatlarda uygun e, vermeye çalışacağım ama işte bunlarda da biliyorsunuz arkadaşlar fiyatları bayağı bir yükselttiler. E, bu da fileli. Normalde çiçekleri biraz daha büyük oluyor. Böyle filenin kenarlarında bir eli gibi e, renk geçişi oluyor. Çok da güzel bir rengi var. E, ne somon ne pembe, ikisinin de arası. Çok tatlı bir rengi var. Bu da arkadaşlar karton beyaz ama şöyle e, çiçek rengi üzerinde kaldığı sürece rengi değişiyor. Hatta ortadan pembelik bile var. Şu da e, konak. Bu da biliyorsunuz artık karton kırmızı. Bu da kelebek. E, bu sanırım e, köklü değildi. O yüzden bunun henüz çok fazla bir gelişimi yok. Tabii ilerleyen zamanlarda e, kendini gösterecek. Şöyle e, yeni yeni yapraklar çıkartmaya başladı. Demek ki adapte oldu. E, şundan bulmaya çalışıyorum. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Gerçekten çok güzel rengi var. Eğer bulursam bunu e, arkadaşa sattım diyebilirim ama kesin değil. Çünkü ben de haber bekliyorum. Eğer e, varsa inşallah e, bu türden de satışta olacak. Renginin güzelliğine. Keşke gerçekten yansıtabilsem rengini. Çok güzel bir rengi var. Şöyle. Şöyle kızım da buralara resimler çizmiş. Gözüküyor mu? Çok daha gözükmedi gibi. Ya da ben güneş ışığından dolayı göremiyorum. İnşallah e, haftaya arkadaşlar, haftaya salı günü Adana'ya gideceğim. Allah'tan bir şey olmazsa öyle bir kararlaştırdık. Bakalım e, eşimin işinde herhangi bir engel çıkmazsa oradan da farklı türler e, bulursam inşallah getireceğim. Ama yine milli ağırlıklı türlerden getirmeye çalışacağım. Çoğunlukla milli olacak diye düşünüyorum. Bunlar da arkadaşlar e, Arefe günü gelen benim özel türler. Şu şekilde. E, bunların arkadaşlar Taylandca potları var. E, geç, dün hatta e, kısa bir videoda, short'ta e, paylaştım çiçek renklerini. E, oradakileri bunlar arkadaşlar. Yeni yeni yapraklar çıkartıyorlar. Şöyle bir hafta on gün sonra arkadaşlar bunlar da yine satışta olacaklar. Biraz ortama uyum sağlamasını bekliyorum. Şunlar bile iki üç günde e, çıktılar. Şöyle bunlar yoktu galiba. E, yeni yeni güzel güzel yapraklar çıkartıyorlar. Evet arkadaşlar. Bu üçüncü günü benim evime geldikleri hemen güzel güzel e, yaprakları çıkartmaya başlamışlar bile. E, büyük ihtimal e, bu hafta değilse bile bir hafta haftaya bunların satışını da yaparım.
Şu yapraklarının biraz büyümesini beklerim. Ondan sonra direkt satışa e, çıkartırım. Mesela şunlar, şunlar, şu, hatta şu, bu. E, şunun da birkaç tane daha yaprağı çıkabilir. Bunları e, satışa koyacağım. E, isteyen arkadaşlar e, bir önceki e, kısa videoda çiçek resimlerini paylaştım. E, o, oradan bana yazabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız ekran görüntüsünü e, atarak istediğiniz çiçeği e, ayırttırabilirsiniz. Arkadaşlar bunlar e, beş yüz yetmiş beş altı yüz e, lira diye bir fiyat düşünüyorum ama çünkü Tayland'dan geldiği için bayağı bir pahalıya geldi. Daha uygun yerler bulmaya çalışıyorum. İnşallah bulursam yine e, bol bol alacağım. E, bunlar da arkadaş anlattı yani macerasını nasıl geldiğini, gerçekten zorlu bir e, aşamadan sonra Türkiye'ye geçiyorlar. O yüzden biraz da fiyat olarak pahalılar. Şöyle e, kodları var bazıları. Burada arkadaşlar kuş desenli de var. Altın taç da var. E, onlar altı yüz lira olacak. Sonra e, farklı farklı çiçeklerin hepsi çok güzel. Sarılı yeşilli olan var. Turuncu gibi olan var içlerinde. Yani beğenerek, çok hoşuma giderek aldığım türler. Büyük çiçekli bunlar. Şöyle boyut olarak da bazıları gerçekten çok güzel, büyük boylular. Hatta şöyle anaç olanlar bile var. Bunlar birazcık yaprak çıkartmalı arkadaşlar. Şöyle kimisinde var, kimisinde yok. E, millileri biliyorsunuz çok fazla seviyorum. O yüzden e, hep farklı ve güzel türlerden almaya çalışıyorum. E, bir de arkadaşlar şundan almayı düşünüyorum. E, sarı biyeli. E, hem fide hem anaç e, getirteceğim. Anaçları büyük ihtimal e, dört yüz beş yüz lira civarında olur. E, şu boylarda olur diye düşünüyorum. Çünkü bunlar biraz e, gerçekten pahalı tür. Ben bunu e, çiçek satıcısına resmini attığım zaman bunun kıymetini iyi bil. Gerçekten çok güzel ve özel bir tür dedi. O yüzden biraz e, fiyat olarak da pahalı arkadaşlar. Yine bu e, kraliçe kolyesinden anaç getirteceğim. E, almak isteyen arkadaşlar için bu bodur pembe. Bodur pembeden elimde sanırım sadece bir tanem kaldı. Tam emin değilim, kalmaya da bilir. E, fileliden getirteceğim.
E, şu da sarı arkadaşlar. Sadece sarı açıyor. Bu da sadece e, bir tane üretim yapabilmiştim. Onu da e, Güzide ablaya ayırdım inşallah. Ona gidecek. Bayramdan sonra tatil bitince hemen e, ilk kargolarım hazır diyebilirim. İnşallah e, onlar da çıkarsa biraz evimde yerde bolanmış olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da e, benim on beş numara dediğim, şu da on beş numara dediğim. Gerçekten hepsi aynı tür ama e, bazen yerleri farklı olduğunda dahi farklı açabiliyorlar. Şunun rengine şöyle nasıl göstersem ki çok güzel bir rengi var. Geçen gün e, kestiğim çiçekleri böyle suya koydum. Birkaç gün daha yaşasınlar diye atmaya kıyamadım açıkçası. E, bundan da gelecek. Kraliçenin kolyesinden de gelecek. Bu iki hafta içerisinde inşallah e, elimden geldiğince farklı türlerden de getirmeye çalışacağım. E, bu da kraliçenin kolyesi olabilir. Çünkü e, farklı farklı olabiliyor bazen. Arkada kalanın rengini görebiliyor musunuz arkadaşlar? Öndeki ile arkadakinin rengi çok farklı. Bu yağlı kırmızı. Büyük ihtimal evet, bu yağlı kırmızı. Kraliçenin kolyesi. Bir tane de bu var, burada var. Bir tane de burada var. Ee, yağlı kırmızı da bu. Ee, bundan bulursam bundan da alacağım. Gerçekten e, kırmızı değil artık. Bordo renginde. Bunun ismi arkadaşlar e, yumurta. Şöyle kocaman çiçekleri oluyor. Tabii bunun artık e, bende açacak olan çiçeklerine bakmak lazım. Kargoda ister istemez yıpranıyorlar. O da on beş numara dediğim çok güzel, muhteşem bir güzel. Evet arkadaşlar, şuradaki de açmış. Şu pembeyi görebiliyor musunuz? Çok küçük ama böyle çok fazla yan yana çiçeği var. Şurada bir dalda sekiz tane çiçek açmış. Çok da güzel. Şunun çiçeğini de şimdi kırdım. Bunlar satışta arkadaşlar. Bu kırmızı satışta. Şu yerli satışta. Bunu da satışa ekledim. Burada da yine e, fideleri, dalları köklendiriyorum. Bu yoğurt dalıydı, köklenmiş. Şöyle bu da çok güzel. Bunlar da primulin arkadaşlar. Bunların fiyatları yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, elli liraya kadar var.
Ee, bunlar da yukarıdaydı. Biraz aşağıda güneş alsınlar diye yer değişikliği yaptım. Biraz aşağıda, biraz yukarıda yer değiştirerek e, büyümelerini sağlıyorum. Bu da siyah inci. E, bundan da getirteceğim bayram sonrası anaç boyutlarda. Anaç isteyenler anaç e, formda alabilirler. E, bu da lavanta dediklerinden ama bunun e, fiyatı biraz yüksek arkadaşlar. Bir fidesine sekiz yüz lira diyorlar. O yüzden şu anda bundan getirmeyi düşünmüyorum. Belki ilerleyen zamanlarda. Şöyle şunları da göstereyim arkadaşlar. Ee, şimdi çiçekleri sulayacağım. Güzelce hepsini yıkayacağım. Ee, bunun ismi de arkadaşlar dondurma. Böyle top top açıyor. Bundan da yine alacağım inşallah. Bu da e, alacalı somun. Şöyle. Bunun da rengi çok güzel. Yine imkan buldukça, e, hoşuma giden türler oldukça farklı türlerden de getireceğim. Şöyle bir tane yaprak güzeli dikmiştim. Teyzemden getirmiştim bu begonyalar ve yaprak güzelini. Şöyle diktim buraya. Ee, hemen yaprak çıkartmış bile. Tabii daha öncesinde biraz suda köklendirdim, bekledim. Şuradaki şişedeki e, köklüleri görüyorsunuz. Bunları da dikmem lazım artık. Bu da yine benim kırmızım. E, bu sefer açarken şöyle iç içe açtılar. Normalde diğerlerinde öyle olmamıştı. Böyle bende açanlar çok daha e, kırmızı açtılar. Bir de balkonda açık alan. Arada bir çeviriyorum şöyle her tarafı aynı e, eşit güneşi alsın diye. Burada tohum kesesi var. Tohumların olgunlaşmasını bekliyorum. Bakalım e, inşallah güzel tohumlar elde edersem tohumdan da üretim yapacağım. E, diktiğim tohum e, yeşermişti. Şimdi onları da göstereyim size. Birazdan buraları sulayacağım. Balkonu yıkayacağım. Böyle çiçeklerim mis gibi e, güzel güzel yıkanacaklar. Tozları, kirleri, pisleri gidecek. Karşıda sanırım ağaçlandırma veya park çalışması yapıyorlar. Oradaki topraklar e, tamamen evin içine ve balkona geliyor. Ondan dolayı da bayağı kirlendiler. Evet arkadaşlar, içeride e, tohumdan yetiştirdiğim milliyi de size gösterip ondan sonra videoyu kapatacağım. E, şundan isteyenler e, bana yazarsa sayı olarak ona göre daha fazla alırım. E, gerçekten tavsiye edebileceğim türlerden biri de bu. İnşallah şundan da bulurum diye düşünüyorum ama kaç kişiye sorduysam şu an için bunlardan yok. Daha koyu rengi var.
Bulunca yine sizlere de alacağım arkadaşlar. Ee, şunlar da istek üzerine getirdiğim kraliçe kolyesi Usta Gül. Ee, bunlar bile arkadaşlar bende çok da güzel oldular. Formları daha güzel oldu. Bayağı da bir yaprak çıkarttılar. Bu şekilde isteyen arkadaşlar e, buradaki fidelerden e, kalanlar kırçıllı, kırmızı ve etli kırmızı. Sadece bir tane de yoğurt fidesi kaldı. E, bir de şunlar var arkadaşlar kırmızı olarak. Bunlar da kırmızı Taylandlar, yine özel türlerden. Bunlardan da yine satışta varlar. Şu şekilde bu da satıldı arkadaşlar. Ee, bu da işte e, çiçekçiden haber bekliyorum. Yoksa bu da satıldı. Şimdi içeridekilerini göstereyim arkadaşlar. Şundan da alacağım inşallah Adana'ya gittiğim zaman. Evet arkadaşlar, bu e, diktiğim milli tohumu sarı bir yerinin tohumundan elde etmiştim. Artık aynısından mı çıkar, farklı bir e, tür mü çıkar onu bilemiyorum ama bu güzellik e, milli tohumundan büyüyen. E, iki tane dikmiştim. Bir tanesi çıktı, kendini gösterdi. Diğeri de inşallah boş değildir. O da çıkar. Güzel güzel. Şurada da arkadaşlar e, birkaç tane kohleram var. Açemenesler. Şurada joy fidesi var. Burada yine köklendirdiğim, şöyle kökünü de görebiliyor musunuz? Ee, kırmızı Tayland. Bu da yine güzel bir e, fide. Bunu da diktiğim zaman yine yüz liradan satışta olur arkadaşlar. Şu şekilde beyaz milli. Bu da e, aslında Sum, Sumbirt miydi ismi? Tam aklıma gelmiyordu. Onun rizomlarını dikmiştim. Ama nedense bir türlü yeşermeyi bilmediler. Şöyle incelmişler sanki. Şöyle hafif bir e, yeşerme var ama bakalım inşallah hayırlısıyla bunlar da güzel güzel büyüsünler. Bunlar da açemenesler. Şöyle tepe çeliklerini almıştım. E, tepesini aldıklarım görüyorsunuz ki hemen kenarlarından patlatmış. Burada da bunları da almıştım. Böyle şundan kenarlarından, yaprak kenarlarından bunları da patlatmış. E, evet arkadaşlar, açemenesleri olan arkadaşlar özellikle e, tepesini almanız gerekiyor ki daha dallı olsunlar. Mesela ben şuradan tepesini almıştım. Yaprağın, üç yaprağın kenarından da çıkmış üç tane. E, bu şekilde bunu da unutmayalım. Gördüğünüz gibi tepesini aldıklarım hemen yanlarından e, tekrar patlamış. Şunu aynı şekilde. Bakalım bunlarda var mı?
Şöyle birçoğunu, büyüyenlerin birçoğunu e, almıştım tepesine. Şöyle görüyorsunuz. Burada hemen yeni yeni güzel güzel yapraklar çıkartmışlar, dal vermişler. Hatta evet, şurada da var. E, koparttıklarımı da kenarlarına diktim ama büyük ihtimal onlar evet e, kurumuşlar. Çünkü toprak bayağı bir kurumuş. Bayramdan dolayı da e, çok bunları sulayamadım. Susuz kalmışlar biraz da. Şöyle arkadaşlar, e, bunlardan da yine satışta var. Bu şekilde büyüklü küçüklü. E, şunu ayırttım arkadaşlar. Şu satışta şöyle iki dallı, hatta yanlarından sağından solundan da yine bebekleri gelmiş. Bu da satışta evet arkadaşlar. Şöyle bunları da gösterdikten sonra şurada Joy dikmiştim. Bunlar da güzel güzel artık büyümüşler. Joy da biliyorsunuz çok güzel çiçekleri oluyor. Ee, bunda da görüyorsunuz bazıları da tembeller yeni yeni uyanıyorlar. Şurada görüyorsunuz minnacık. Ee, birçoğunun çiçekleri açtı. Böyle internette görüyorum, paylaşıyorlar. Ama benimkiler bu sene tembel çıktılar. Tembel kızlar. Şunda var mı? Tabii ölenler de olmuştur. Çünkü yağmur suyunu fazla yiyenler oldu. Ee, böyle bazıları da işte yeni yeni patlatıyorlar. Geç olsun da güç olmasın, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şu minnak milli ile size e, veda ediyorum. İnşallah bir sonraki bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar.